Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, herkese merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, 24 Ramazan 2023 Kadir Gecesi'ne 3 gün, bayrama da yaklaşık 5-6 gün var. Şimdi dün akşam itibariyle nasip olursa 3 günlük bir su orucuna başlamış olduk. Yaklaşık şu an saat 12.30 suları, 15-16 saattir bu niyetimizi sürdürüyoruz. Zaten Ramazan ayı olması sebebiyle <clears throat> 24 gündür psikolojik olarak buna hazırlamıştık kendimizi. İşte az yiyerek, işte bazı günlerde sahur yapmayarak, iftarları çok az tüketim yaparak bu noktaya gelmiştik. Bu noktadan sonra da <clears throat> 3 günlük sadece su, yani suyun dışında tabii kahve şekersiz, çay şekersiz tüketebiliyorsunuz. Onları biz de tüketmeye çalışacağız fiziksel olarak biraz daha iyi kalabilmek için suyun dışında. Onun dışında yaklaşık 2 yıl mı 3 yıl mı önce böyle bir süreç yaşamıştım ama kayıt altına almamıştım. Gayet ilk 2 gün iyiydi. 3. gün biraz, yani artık o psikolojinin etkisiyle, son vermenin etkisiyle biraz kötü olmuştuk. Bu yıl bakalım ne olacak? Bu yıl kayıt altına almayı düşünüyorum. Bu da ilk giriş videomuz olmuş olsun. Kilo verme tüketim değerlerini de inşallah onu paylaşmış olurum ara ara. Aralıklarla da yani zaten video çekmiş olacağız. Haydi bakalım netice ne olacak, hep beraber göreceğiz. Evet, 84.7 ile başlamış olduk sürece. Bakalım sonunda ne olacak. Evet, ilk gün şu an saat 2.30 suları çocuklarla alışverişe çıktık. Buradan bizim ufak kıza elbise bakıyoruz. Arkadaşlar yürüyüşe çıktım biraz. İftara da yaklaşık bir 20 dakika var. Güneştepe Millet Bahçesi'ne geldim. Şöyle. Güngören Belediyesi burayı yaklaşık 1-2 ay önce bitirdi. Açılışını daha yapmadı ama Ramazan dolayısıyla buraya bir iftar çadırı kurdular. Şöyle bir oyun alanları, bir de ufak bir cami yapıldı buraya. Evet, şu an birkaç saat öncesinde bir uykuya daldım. Fiziksel olarak artık çöktük. Ondan dolayı biraz uyku ihtiyacı hissettim. Sonrasında da dedik biraz yürüyüşe çıkmış olalım. Temiz hava alalım. Gayet durumumuz iyi. Yaklaşık bir 22 saat falan olacak.
Bakalım. Şu an iyiyiz. Suyumuzu aldık. Evet, ezan da okunuyor. İlk günümüz 1-2 saat sonra tam 24 saat olacak. Haydi bakalım, hayırlısı olsun. Şu an gayet iyiyiz. Psikolojik olarak da iyiyim, fiziksel olarak da iyiyim. Allah'a hamdolsun. Bakalım ilerleyen saatlerde nasıl süreçler bekliyor bizi. Allah kabul etsin orucumuzu. Evet, 25. saate doğru gidiyoruz. Yatsı ezanı okunuyor şimdi. Teravihe camiye gidiyoruz. Bakalım inşallah <clears throat> teravihten sonra çocuklarla da biraz top oynayacağız. İlk gün zaten çok bir şey olmuyor, sıkıntı olmuyor. Bundan sonra inşallah daha zorlanacağız gibi duruyor bakalım. Şöyle. Bağcılar Merkez Meydan Camisi burası. Burası da meydan. Evet, teravihimiz bitti. Şimdi ufak bir yürüyüşe çıkalım. Çocukları parka getirelim dedik. Şöyle bir durum var. Şimdi biz bu su orucunu niye tutuyoruz? Onunla alakalı bir bilgilendirme yapayım. Su orucuyla alakalı birçok video, içerik falan bulabilirsiniz YouTube'da. Benim en dikkat çektiğim, en dikkatimi çeken mesele de su orucunda otofaji dedikleri hücre yenilenmesi özetle.
Otofaji nedir? Yıllar içerisinde yaşlanmış hücrelerinizin eskimiş bölümlerinin işlevini kaybettiği veya yapısı bozulduğu için paketlenerek biriktirilmiş moleküllerin, yani metabolizma atıklarının, bir nevi çöplerin Survivor moduna geçildikten sonra enerji elde etmek için veya yeni yapılar oluşturmak için parçalanıp geri dönüştürüldüğü bir süreçtir.
Evet arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Su orucumuzun ikinci günündeyiz. Ramazan'ın 25. gecesiydi bu gece. Yani Kadir Gecesi olma ihtimali olan gecelerdendi. Biz de niyet etmiştik. Sahura kalkıp inşallah idrak etmeye niyet etmiştik. Lakin sahura kalkamadık. Dün fiziksel olarak çok yorgun düştüğümüz için uyku dengemiz bozulmuş. Bayağı bir gün içerisinde uyumuştuk. Ondan dolayı gece yatamayınca haliyle saat 2'ye kadar yatamadım. Ondan sonra da 4'teki alarmı duyamadık. Duyamayınca Allah'a hamdolsun en azından sabah namazını kaçırmamış olduk. 15-20 dakika kala. Şu an saat 06 çeyrek suları. Su orucunun 33. saati. Subhanallah, kuşların cıvıldaması sesi duyuyorsunuzdur muhtemelen. <clears throat> Şimdi durum bu şekilde. Kötü değiliz. Ama keşke kalkmış olsaydık. Şimdi bir ağırlık durumumuz, işte kilo durumumuzu da görmek için de şimdi bir tartıya doğru gidelim. Hayırlısı olsun. Durum vaziyet bu şekilde. 33. saat itibariyle.
Evet, 82.4 dakika şuraya. İkinci günün sabahından durum vaziyet bu şekilde. Evet kıymetli kardeşlerim, herkese merhaba tekrardan. Şimdi 40. saate doğru gidiyoruz. Namazımızı kıldık, öğlen namazımızı. Sahura <laughs> kalkamamıştık. İyiyiz elhamdülillah. Açlık hissi vesaire yok. Susuzluk da şimdilik yok. İftara doğru muhtemelen olur. Şimdi biz bu su orucunu niye tutuyoruz? Bu su orucunu acaba yani kilo vermek için mi tutuyoruz gibi bir soru akıllara gelebilir. Bununla alakalı bir cevaplandırma yapmış olayım. Şimdi iki tane kavram var. Bir tanesi otofaji dedikleri bilimsel kavramlar bunlar. Bunlar üzerine çalışmışlar zamanında. Hatta Japon bilim adamıydı. O üçüncülerin birisi Nobel aldığıyla alakalı haberler bulabilirsiniz. Diğeri de senesent hücre dedikleri. Bu uzun açlıkla alakalı su orucu dediğimiz, yani sadece suyla alakalı bir oruca girdiğimizde bu senesent hücre dedikleri hücreler, tabiri caizse ölmüş, çöp olan hücreler yenileniyor şeklinde tespitler var bilimsel olarak. Bunu zaten fiziksel olarak hissedebiliyorsunuz veya biyolojik olarak da hissedebiliyorsunuz. Dolayısıyla yani benim özetle ana amacım otofaji ve senesent hücrelerin tabiri caizse ölmesi. Yani biz yıl içerisinde veya gün içerisinde gerçekten çok zararlı olacak şekilde bir beslenme süreci yaşıyoruz. Bundan dolayı da yani yılda bir sefer bile olmak üzere bunu yapabilirsek fiziksel olarak da kendimizi, sağlık açısından da kendimizi gayet zinde hissedeceğiz, iyi hissedeceğiz. Evet, suyumuz hazır. Ezanımız da evet okunuyor. Bugün biraz zorlandık. Çok şükür ikinci günümüzü de bitirmiş oluyoruz. Allah kabul etsin orucumuzu. Haydi bismillah. Evet, iftarımızı suyla açtık. Çok şükür kendimize geldik. Allah'a hamdolsun. Şimdi namazı kıldık. Akabinde tekrar Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub olan Rabbimizin kelamına dönüyoruz tekrardan. Bir de kahvemiz, suyumuz burada. Haydi bakalım bismillah. Evet, ikinci akşamdayız. Yatsı namazı ve teraviye camiye geldik. Haydi bismillah. Teravihi yarıda kestim tabiri caizse 8 rekattan sonra. Yani muhterem imamımız gayet başarısız. Allah affetsin. Dayanamadık. Ya bu imam seçimlerinde Diyanet'in gerçekten çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü <laughs> yani hakikaten dayanılacak gibi değil ya. Yani teravihin kılınması, işte uzatmalar, teganniler falan. Moralimiz bozuldu açıkçası. Çıktık. Hadi aslan, bu oradan at bakayım babaya. Burada kardeşine de at. At. Güzel at lan. Atsın mı sana Safiye? Atsın mı abi?
At bakalım. Tamam, gelir gelir, o sıkıntı yok, at.
Evet, 81.9 3. günün sabahındayız. Sahura kalktık çok şükür bugün. Haydi bakalım akşam finalde ne olacak bakacağız.
Evet, seher vaktindeyiz. Sahura kalktık çok şükür. Şu an yaklaşık 56 saat oldu. Dün sahura kalkamamıştık da çok şükür bugün kalktık, hatta gayet de iyi oldu. Yaklaşık 1 litre su tükettik. Ondan sonra son cüze kadar Kur'an-ı Kerim'imizi okuduk çok şükür. Bu gece Kadir Gecesi. Akşama doğru da inşallah son cüzü okuyup hatmimizi teslim ederiz nasip olursa. Durum vaziyet böyle. Şimdilik şükür elhamdülillah suyumuzu içtiğimiz için mutluyuz. İyiyiz bakalım. Akşama doğru 72 saatin sonunda ne olacak bakalım. Belki 4. güne de çıkartabiliriz su orucunu da. Durum vaziyet şu anlamda çeyrek oldu. Evet, su orucumuzun 3. günü. 64. saate doğru gidiyoruz. Öğlen saat 1 çeyrek suları şu an. Eminönü Yeni Camisi'ne geldim. Bugün pazartesi mesai günü <clears throat> 26 Ramazan. Bu gece inşallah Kadir Gecesi. Şimdi dün ve bugün biraz fiziksel olarak diz eklemlerinde ve sırtta, bel bölgesinde biraz ağrılar oluştu. Ama biraz yürüyüş yaptıktan sonra şey yapıyor, o da geçiyor. Onunla alakalı. Abi bu şöyle söyleyebilirim. Yani bu su orucunda açlık çok sorun olmuyor ama su orucu gerçekten <laughs> yani neredeyse her şey ve psikoloji diyebilirim yani. Siz nasıl şartlandırıyorsanız kendinizi o şekilde oluyorsunuz. Dolayısıyla psikoloji çok önemli. Şimdi namazımıza geçelim bakalım.
Bize de aynı şekilde nazil olması için gayret gösterelim inşallah. Rabbim Kur'an'ın nazil olduğu, onun kalbine, gönlüne nazil olduğu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı gibi bir hayatı yaşayabilmeyi, kendimizi onu örnek edinebilmeyi nasip ve müyesser kılsın inşallah.
Normal vakitten daha oluyormuş.
Cenab-ı Mevla ibadetlerimizi
Evet, namazımızı kıldık. Şimdi çıkış yaptım. Abi çok ilginç bir şekilde caminin içinde yani cemaatin %80'i, 90'ı hatta belki daha fazlası abi 50 yaş ve üzeriydi ya. Çok ilginç ya. Bak bugün çok dikkatimi çekti. Bugün de normal cemaatinden fazla bir cemaat vardı Eminönü Yeni Camisi'nin. Yani bu gençler nerede abi? Bilgisayar oyunlarında, ne bileyim telefon başlarında, sosyal medyalarda abi. Ya gençler kendimize gelelim ya. Neyse, şimdi bizim su orucu fena gitmiyor. Çok şükür iyiyiz yani. Üçüncü gün olmasına rağmen hava da güzel. 18-19 derecelerde. Bu akşam inşallah sonlandıracağım. Yani yaklaşık 70 saat falan olacak. 71 saat falan olacak aşağı yukarı. 9'da başlamıştık. 8'e doğru iftar oluyor. Bakalım yani kilo olarak da herhalde 3-4 kilo vermişimdir. Onu zaten ara ara video çekip kaydediyorum. En son farkı paylaşmış olurum. Yani bu dediğim gibi özetle kilo vermek için değil, tamamen bir hücre yenilenmesi, bir vücut yenilenmesi, böyle fiziksel, zihinsel olarak bir yenilenme amacıyla yapılması daha mantıklı, makul geliyor bana. Yani kilo vermek için bu kadar kısa sürede 3-4 kilo verip hemen ardından yemeğe <laughs> abanmak mantıklı, makul gelmiyor. O yüzden tavsiye etmiyorum. Dediğim gibi otofaji ve senesent hücre kavramlarını araştırırsak o noktada bilinçli bir şekilde bu süreci yönetmiş oluruz. Evet, saat 8'e 5 var. Ezan biraz önce okundu. 71 saatin sonuna geldik. Şu an gayet iyiyim. Bu arada orucu açmadım. <laughs> Çok iyiyim ama psikolojik olarak normalde 3 dediğimiz için 3'te bitireceğiz ama 4'ü 5'i de zorlayabiliriz. Burada bırakalım. Şimdi bir de kilo durumuna son bakalım nedir neyin nesi, ne kadar inmişiz. Evet. Evet, 81.4'e inmişiz arkadaşlar. 3. günün sonunda. Evet, 3. günün sonundaki <laughs> iftar menümüz burada. Hak ettik inşallah. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, 3 günlük su orucumuzu bitirdik. Bugün <clears throat> yaklaşık 10 gün oldu bitireli. Şimdi bu süreçte su orucundan sonra neler yapılır, neler yapılması lazım, tavsiye ne edilir, yeme içme düzeni nasıl olur, bunlarla alakalı yapılması yapılmaması gerekenlerle alakalı sizlere inşallah bir yaklaşık bir ay 40 gün kadar sonra bir video daha çekeceğim. O süreçte deneyimlerimi paylaşacağım. İnşallah takipte kalın. Allah'a emanet.